Merhaba sevgili yengeçler. Bugün on Ekim Perşembe, Jüpiter günündeyiz. İş yaşamında bir destek elemanı bulunması ile ilgili bazı gelişmeler yaşayabilir ve böyle bir taleple karşılaşabilirsiniz. Eleman arama süreci düşünülenden uzun ama bulunduğu zaman da katkısı beklenenden daha fazla olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on Ekim Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay öğlen on üç on ikide Mars'la üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde enerji ve motivasyonumuz çok yüksek olabilir ve girişimlerimizde daha cesur davranabiliriz. Ay öğleden sonra on sekiz on sekizde Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Akşam saatlerinde daha ciddi ve karamsar bir ruh halinde olabiliriz. Bugün Venüs ve Neptün arasında da kare açı etkili oluyor. Özellikle ilişkilerde değişken ve kararsız koşullar ortaya çıkabilir. Bu da belirsizlik yaratabilir. Maddi konularda da hayalci tavırlar gerçeklerden uzaklaştırabilir. Bu nedenle temkinli olmamız gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.